Herkese merhabalar, YouTube kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle harika bir Ramazan pidesi tarifi paylaşacağım. Ramazan'da yaklaşırken artık bu tarifli pidelerinizi evde yapabilirsiniz. Şimdi hemen tarifime geçiyorum. İlk öncelikle iki buçuk su bardağı ılık suyumu kabıma aldım. Üzerine bir paket mayamı ekliyorum. Kesinlikle suyunuzun ılık olması gerekiyor. Çok sıcak ya da çok soğuk olmamalı. Eğer öyle olursa hamurunuz mayalanmaz, ekmeğiniz piştiğinde kabarmaz. Ilık su olması iyi olacaktır. Şöyle bir karıştırdıktan sonra bir tatlı kaşığı şeker ekliyorum. Bir adet yumurtanın da akını ekliyorum. Sarısını üzerine sürmek için ayırdım. Bunları da ekledikten sonra şöyle bir çok az karıştırıyorum. Ve artık unumu eklemeye başlayacağım. Ramazan pidesinin yapımı da oldukça kolay. Burada beş su bardağı unum var. Unumu azar azar eklemeye başlıyorum. Her zaman olduğu gibi kontrollü eklemek en önemlisi. Tuz miktarı ise şöyle bir silme yemek kaşığı, bir de biraz daha ekliyorum. Dolu bir yemek kaşığı tuz eklerseniz de tam olacaktır. İlk öncelikle biraz tuz ve unu karıştırdım. Şimdi artık bütün malzemelerimi güzelce karıştırmaya başlayabilirim. Gördüğünüz gibi Ramazan pidemizin de malzemeleri oldukça az. Bu şekilde güzelce spatula ile karıştırıyorum. Hamurumuzun ele yapışacak bir kıvamı olması gerekiyor. Çok fazla sert bir hamur olmasını istemiyoruz. Bu şekilde bir yandan unu ekleyip bir yandan spatula ile karıştırıyorum. İsterseniz elinizle yoğurabilirsiniz ama elinize çok yapışacağı için bu şekilde spatula daha kolay olacaktır. beş su bardağı unumu ekledikten sonra iki yemek kaşığı un daha ekledim. Böylelikle toplamda beş su bardağı artı iki yemek kaşığı un aldı. Ama hala yumuşak bir kıvamı var. Kesinlikle sert bir kıvamı olmaması gerekiyor. Artık pide hamurum hazır. Üzerini bir streç ile kapatıyorum ve yaklaşık bir saat olacak şekilde mayalanması için dinlendiriyorum. Oda sıcaklığında ılık bir ortamın olması daha iyi olacaktır.
Aradan bir saat geçti. Şöyle gördüğünüz gibi hamurum çok güzel bir şekilde mayalandı ve kabardı. Harika oldu. Üzerindeki streçi kaldırıyorum. Tezgahıma biraz un serpiyorum. Çünkü hala hamurum yumuşak, elinize yapışacaktır. Şöyle unumu serptikten sonra bir hamur kazıyıcısı ile hamurumu kabından çıkartıyorum. Şöyle yapısını, dokusunu göreceksiniz. Hala ne kadar yumuşak. Ama böyle olursa pide hamurunuz da çok güzel olacaktır. Pideniz piştiğinde yumuşacık ve harika kabaran bir pide elde edeceksiniz. Şimdi un serptiğim yere hamurumu alıyorum. Tekrardan üzerine de biraz un serpiyorum. Burada da toplam yaklaşık yarım su bardağı kadar un kullandım. Sürekli biraz un ekleyip bir yandan da bu şekilde hamur kazıyıcısı ile yoğuruyorum. Yine elimi kullanmıyorum elime yapışmaması için. Biraz un döküp bu şekilde hamur kazıyıcısı ile yoğuruyorum. Dediğim gibi burada da toplamda yarım su bardağı un kullandım. Arada serpiyorum. Kesinlikle bu şekilde bir süre hamurunuzu yoğurmanız çok önemli. iki üç dakika kadar bu şekilde hamurunuzu yoğurmalısınız. Şimdi hamurumu ortadan ikiye olacak şekilde bölüyorum. Toplamda iki tane pide çıkıyor bu yaptığım hamurdan. Şöyle elimi hafif unluyorum ve un serptiğim, yağlı kağıt serdiğim tepsiye alıyorum. Tekrardan üzerine biraz un serpiyorum. Daha sonra üzerine bir bezle örtüp on beş dakika kadar hamurumu dinlendiriyorum. İkisini de bu şekilde ayarladım. Daha sonra ayırdığım bir tane yumurta sarısının içerisine iki yemek kaşığı yoğurt ekliyorum. Şöyle ikisini güzelce karıştırıyorum. Bunu da daha sonra pidemizin üzerine süreceğiz. on beş dakika sonra hamurum bu şekilde. Şimdi elimi hafifçe unlayarak hamurumu açmaya başlıyorum. Hala yumuşacık, çok güzel bir hamur. Çok kolay bir şekilde şekil verebilirsiniz. Hiçbir şekilde zorlanmazsınız. Şu şekilde elimle hafif hafif bastırarak hamurumu açıyorum. Arada da dediğim gibi elimi çok hafif olacak şekilde unluyorum ve bu şekilde hamurumu açıyorum. Büyüklüğü bu kadar olması yeterli. Şimdi hazırladığım yumurta sarısı ve yoğurdu hamurumun üzerine döküyorum ve her yerine gelecek şekilde sürüyorum.
Bir yandan üzerine sürerken bir yandan da elimle tekrar yine hafif hafif açmaya da devam ediyorum. Şimdi artık pide hamuruna şeklini vermeye geçebilirim. Şöyle parmaklarımın uçlarıyla ilk önce yuvarlak olacak şekilde şekil veriyorum. Yuvarlak kenarını yaptıktan sonra yine parmağımın uçlarıyla bu şekilde ortasına da şeklini veriyorum ve artık pidem hazır. Bu arada üzerinden iki defa geçiyorum. Hamurum kabarınca şekli bozulmasın diye tekrardan bu şekilde üzerinden geçiyorum. Diğer pide hamurum da bu şekilde. Ona da aynı daha deminki hamura yaptığım gibi elimi hafif unlayarak açıyorum ve şeklini veriyorum. Bu şekilde dediğim gibi çok kolay şeklini verebilirsiniz. Ve en son pide hamurlarımın üzerine biraz susam, biraz da çörek otu serpiyorum. Ve önceden ısıtılmış yüz seksen derecelik fırında altı ve üstü kızarıncaya kadar pişiriyorum. Yaklaşık otuz otuz beş dakika yeterli olacaktır. Ramazan pidelerimi artık fırından çıkarttım. Daha sıcacık, altı da gördüğünüz gibi üstü de çok güzel kızardı. Şimdi şöyle bir bıçak yardımıyla ikiye bölüyorum. İçerisini de göstereceğim. Gerçekten yumuşacık, çok güzel bir Ramazan pidesi oldu. İçi de çok güzel bir şekilde pişti. Hiçbir şekilde çiğ kalmadı. Zaten şu gördüğünüz gözeneklerden hamurun ne kadar güzel mayalandığını anlayabilirsiniz. Bastırdığımda da ne kadar yumuşak olduğunu görebiliyorsunuz. Gerçekten harika bir Ramazan pidesi oldu. Evde yapabileceğiniz tam kıvamında, tam ölçüsüyle harika bir Ramazan pidesi tarifi. Mutlaka bu tarifimi denemelisiniz. Daha sıcak sıcak şöyle göstereyim. Tarifimi denemeyi, kanalıma abone olmayı ve videomu beğenmeyi unutmayın.